Her aday olanı konuşuyoruz. Ben konuşma taraftarı değilim bu saatten sonra. Kimse kusura bakmasın. Siz konuşabilirsiniz ama ben Adana'da hiç var olmamış bir adamı sonra kalkıp da bir aday başvurusu yaptı elli bin yatırdı diye ben burada gündem yapmam, konuşmam yani. Siz konuşacaksanız kendiniz konuşursunuz.
Ben moderatör olarak sor- e, sormadım zaten e, bu soruyu Bülent abi aç.
Yani kimse e, kusura bakmasın. Ne ismini anarım burada ne de konuşurum. Ne yaptınız ya Adana ile ilgili? Yani ne yaptınız? Kime yardım ettiniz yani?
Abi belki bundan sonra yapacak ya. Dur ya.
Dört ayda mı yapacak şu an siyaseti?
Yok yok. Be- belediye başkanı olduktan sonra yapacak belki.
Beş yıl boyunca ortada yoksun sen. Ya öyle bir dünya yok. Yaptıkları yapamayacakların teminatıdır yani.
Bunu bunu kimin için söylüyoruz?
Yapmadıkları da yapmayacaklarının teminatıdır yani.
Yapmayacağının tem.
Bunu kimin için söylüyoruz ama adaylar için, bütün adaylar.
Adaylar için, aday adayları için.
Ben zıp çıktı tüm adaylar için söylüyorum. C H P, M H P, AK Parti değişmez. Böyle zıp çıktı kim varsa ben artık gündeme bile almak istemiyorum yani. Kusura bakmasınlar yani.
Şimdi mesela şey dediniz, e, ortalıkta görünmüyorlar. Tekrar işte seçim zamanı ortaya çıkıp işte iki üç ayda seçim çalışması yapıyorlar.
Ama nasıl ortalıkta görünecek, ne yapacak?
Bu şimdi tam bunu soracaktım ben de aslında.
Cümle kurarsın. Sosyal medyan vardır.
Ha,
Adana ile ilgili bir sorun vardır. Meclis üyesisin, il başkanısın, ilçe başkanısın.
bir belediye başkanı değilken.
Geçmişte siyaset yapmışsın. Adana'da var olmuşsun. Sen bu Adana ile ilgili cümlen nedir, kelimen nedir?
Ya demek